Şimdi Kuzeyinuşakları dansını yaptıktan sonra çilek tadımına geçtik.
Tamam, hadi gidiyoruz.
Gördüğünüz gibi bir kasa çilek var.
Çilek.
Nasıl, beğendiniz mi?
Evet, çok güzel gerçekten, çok keyifli ve çok lezzetli.
Arada.
Daha önce hiç çilek yememişiz gibi hissediyoruz yani buranın tadını aldıktan sonra. Biz bu bizim ikinci kasamız mı?
Evet.
Bizim ikinci kasamız oluyor.
Geçtik biz.
Evet.
Festival nasıl geçiyor peki?
Festival çok eğlenceli. Diğer ülkelerden gelen arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Onlarla beraber bekliyoruz bekleme alanlarında. Çilekler zaten çok lezzetli.
Nazilli bizim için çok değerli zaten. Biz çok kez geliyoruz.
Evet.
Yani 29 Ekim, daha önce Nevruz'a geldik, tekrar geldik. 23 Nisan'da çocuk ekibimiz geldi. Nazilli bizim için çok önemli, çok seviyoruz. Burayı böyle ikinci evimiz gibi düşünüyoruz. Bu Çilek Festivali de gerçekten çok güzel ve keyifli geçiyor.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok güzel bir festival. Özellikle başka ülkelerden insanlarla sosyalleşmek için ve tabii ki de çilek yani.
Ben de çilek.
Daha mükemmel bir şey olamaz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.